Elektrikli skuterlar birkaç yıldır özellikle büyük şehirlerin alışılmış bir parçası haline geldi. Genelde yoğun trafikten kaçmak için tercih ediliyor ancak dikkatsizlik kazaları da beraberinde getiriyor. Ankara Yeni Mahalle'de bir otomobil skuter'a çarptı. Bir kişi hayatını kaybetti. Bir kişinin de durumu ağır.
Kısa mesafede ulaşımı kolaylaştırıyor ama kurallara uyulmadığında kazalar kaçınılmaz oluyor. Elektrikli scooter kazalarının bir yenisi daha başkentte yaşandı.
O kaza trafiğin yoğun olduğu sabah saatlerinde Hipodrom Caddesi'nde tam da bu noktada meydana geldi. Yeni Mahalle istikametinde seyreden bir otomobil aynı yönde giden skuter'ı arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle skuter üzerindeki iki kişi yola savruldu.
Polis arabalarını gördüm ben şimdi orada. Bir yanına yaklaşayım dedim. Orada yatan genci gördüm.
Kaza yerine yüz on iki acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Scooter'da bulunan yirmi dört yaşındaki Mutluhan Asiler'in olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi.
Akşam da yağmur yağmış, su birikintisinin olduğunu söyledi polis. Su birikintisi, birikintisine girmemek için biraz sol yaptığını söylüyor polis. Arkadan gelen bir araba hızla vurmuş.
Hastaneye kaldırılan arkadaşının ise durumunun ağır olduğu öğrenildi. Otomobil sürücüsü gözaltına alındı. Kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı.
Caddelerde, sokaklarda her köşe başında skuterlara rastlamak mümkün. Yaya yollarında kullanılması yasaklandı, hız sınırı getirildi. Ancak yaşanan bu yeni kaza elektrikli skuterların güvenli olup olmadığı sorusunu bir kez daha akıllara getirdi. Sizce skuterlar güvenli mi değil mi?
E, bence güvenli, gayet işe yarıyor.
Hiç kullandınız mı?
E, sürekli kullanıyorum işe gider gelirken filan.
Kesinlikle güvenli değil. Özellikle trafikte ben taksi şoförüyüm. Sağdan soldan çıkıyorlar.